Tuzla'da E F T işçisi kadınların direnişi sürüyor. Hakları için direnişe geçen Tuzla E T F Tekstil işçilerinin mücadelesi yedinci gününü geride bırakırken, işçiler, talepleri kabul edilene kadar mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceklerini söylüyorlar. Tuzla'da bulunan E T F Tekstil'in kapatılması kararı sonrası hem tazminatlarının tamamını alamayacak olan hem de ikramiyeleri verilmeyen işçiler fabrikaya kapandı. İşçiler, “Yıllar boyu çalıştık, fedakarlıklar yaptık, haklarımızın üzerine yatıldı. Artık canımıza tak etti, bugün gemileri yaktık, gerekirse limanları da yakarız” dedi. Fabrikada direnişe geçen ve üretimi durduran işçilerin çoğunluğunu kadınlar oluşturuyor. Kurulduğu bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana İstanbul Tuzla'da faaliyet gösteren ve iki bin on dörtte Deritex'in örgütlendiği E T F European T-Shirt Factory otuz Temmuz'da fabrikayı kapatma kararı aldı. üç yüz otuz işçinin çalıştığı fabrikada, Temmuz başında otuz işçi işten çıkarılırken patron, işçilere kıdem tazminatlarının yalnızca yüzde yetmişini vereceğini söyledi. İhbar tazminatı, yıllık izinler, ikramiyeler ve bu ayki ücretin akıbeti ise belirsiz. Bugün direnen fabrika işçilerini ziyaret eden İşçi Emekçi Birliği direnişçi kadınlara desteğini açıkladı.
Zaten hoş geldiniz tekrar. Sizlerin sürecini biz en başından beri takip ediyoruz. Yakından izliyoruz çünkü sizler burada çok önemli bir mücadele veriyorsunuz. Haklı ve meşru bir mücadele veriyorsunuz. Sizler burada çoğu kadın işçisiniz ve aslında bir kez daha herkese, sermayeye, patronlara kadın işçilerin kararlı olduklarında ne kadar şeyi başarabileceklerini, güçlü olduklarını da gösteriyorsunuz. Siz burada bir kadın patrona karşı direniyorsunuz. Aslında sermayenin kadının erkeğin olmadığını da bizlere bir kez daha gösterdiniz. Evet, bizler için yılgınlık yok, kesinlikle direniş var. Çünkü bugün karşınızda şu çok açık ki suç işleyen bir patron var. Bugün işte kendince yasalardan güç almaya çalışıyor, işte polisten güç almaya çalışıyor, iktidardan güç almaya çalışıyor. E, sizleri haksız duruma düşürmeye çalışıyor söylemleriyle. Ama bu katiyen doğru değil. Sizlerin yaptığınız tamamen haklı ve meşru. Sizler çünkü burada alın teri döktünüz. Pandemi döneminde en zor koşullarda pat, sırf patron kâr etsin diye değil mi? Siz kendi canınızı, çocuklarınızın, ailenizin canını hiçe sayarak burada çalıştınız. Ama bugün E T F patronu sizlere bir kıdem tazminatı hakkınızı, ikramiyenizi dahi fazla görüyor. Bunları vermeyeceğim diyor. Bu büyük bir suçtur, ahlaksızlıktır aynı zamanda. O yüzden bizler İşçi Emekçi Birliği olarak bir kez daha sizlerin bu onurlu mücadelesini selamlıyoruz. Sonuna kadar
Ben de şöyle söyleyeyim, daha önce E T F'de on üç yıl işçi olarak çalışıyordum ve buradaki süreci çok iyi biliyorum. Arkadaşlarımızın burada neler yaşadığını çok çok iyi biliyorum. Şöyle söyleyeyim, buradaki süreç aslında pandeminin başından bu yana başladı. Patronumuzun elindeki işleri kaçırmasından, markaları elinden kaçırmasını kaçırdığı dönemde başladı. İş, arkadaşlarımızın ikramiyelerini e, maddi pandemi döneminde e, şeyden dolayı bu ne bileyim pandemiden kaynaklı e, mücbir sebepten dolayı veremeyeceğini söyledi. Ama biz onlar bir buçuk ikramiyeleri o dönemde başlayıp şu dönemde bundan bir ay önce otuz Haziran'da fabrikayı kapatacağını söyledi. E, ve bunu İşkur'a da bildirmiş, sendikaya da bildirdi, E, ar-, e, işçi arkadaşlara da açıkladı. E, ve tüm haklarını da vereceğini söyledi. Ama ertesi gün, o gün e, o an itibariyle e, yirmi arkadaşımızı işten çıkarmıştı, pardon on dokuz arkadaşımızı. Biz ar-, ertesi gün arabulucuya çağırdıklarında, arabulucuya gittiklerinde bu arkadaşlarımızın tazminatlarının neredeyse, yani tüm hak edişlerinin neredeyse yüzde kırk beşi teklif edildi. Ve biz bunu sendika olarak da işçiler olarak da asla kabul etmeyeceğimizi, hakkımızı sonuna kadar arayacağımızı söyledik. Ve e, o arkadaşlarımız birkaç gün burada direnişte kaldılar bayram öncesi. Sonrasında da arkadaşlarım da, içerideki arkadaşlarımız da bu tazminat haklarının verilmeyeceğini öğrenince e, sanki yani içeride bir psikolojik baskıyla çalıştırılmaya çalışıldı. Yani ben sana tazminatını vermiyorum ama sen git çalış, benim işimi bitir diye bu insanlar bir psikolojiyle nasıl çalışsınlar? Ve en sonunda arkadaşlarımız isyan etti ve işi e, durdurdular. E, kapıya yani yükleme vardı. Tırın önünü kesmek için dışarı çıktılar. E, ve o gündür e, tam altı gün oldu. altı gün direnişteyiz.
Ve dün bir arkadaşımız da artık psikolojisi o kadar bozuldu ki, o kadar yoruldu ki kendisi bir ses duyurmak için, ses olabilmek için, arkadaşların haklarını yani tüm kamuoyuna duyurabilmek için çatıya çıktı. Ama bunu bütün işçi arkadaşları adına yaptı.